Abdullah Özdemir ben.
Antika pazarında durum nasıl?
İyi Allah'a şükür. Karaman'a yavaş yavaş alıştırıyoruz bu olayı. Halkımız da geliyor, görüyor, eskiye gidiyor. Ürün satışlarımız ya eskiye dair ne ararsanız. Cezve olsun, gazlambalar olsun, radyo olsun, teyip olsun. Fiyatlarımız durumuna göre değişir. Mesela hangi ürünün hangi fiyatını soruyorsun? Sen bana ürün soracaksın ki ben sana fiyatını söyleyeyim.
Mesela cezveler kaç TL'den başlıyor?
Mesela cezveler 150-200 TL'den başlar, 500 bin liraya kadar cezve çeşidi var.
Kadar bunlar.
Gazlambalarda 250 TL'den başlar, 5000 liraya kadar gazlambası bulabilirsiniz.
Kilo herhalde.
Bu biblo taş bebek.
Taş bebekleriniz de var elinizde.
Evet, bu görsel satılık değil, bu milleti karşılıyor bu burada.
Bazı öyle mi?
Tabii.
Dikkat çekmesi açısından çok güzel.
Evet, dikkat çekici açısından.
Eski telefonlar görüyorum.
Eski telefonlar onlar artık böyle evlerde dekor amaçlı. Kullananlar da var tabii ki zevkine göre. Mesela ben kendi dükkanımda kullanıyorum bir tane. Çay ocağına bağlanmak için.
Evet.
Yani 150-200, tabii 150-200 TL'den başlar.
Çalışır vaziyette.
Geçen hafta Adem Bey'in sattığı bir telefon vardı mesela, 5600 liraya gitti.
Çok güzel. Burada görmüş olduğum üzere yine taş bebekler var sanırsam.
Tabii taş bebekler var. Selahattin Bey'in ürünleri bunlar.
Bunlar da müşterilerin satın almasını bekliyor değil mi?
Tabii yani tabii gelecek, bakacak. Bizim burada öyle sabit bir fiyatımız yok. 1000 lira dediğimiz ürünü
Evet.
müşterinin çocuğunun hoşuna gitmiştir. Bir küçük kız çocuğu gelir 750 TL'ye 500 TL'ye bile verebiliriz yani. Bizim burada amacımız para kazanmak değil.
Her bütçeye uygun diyorsunuz.
Bir nebze tabii her bütçeye uygun.
Teyp kasetleri görüyorum. Birbirinden güzel.
Tabii ki 5 liradan başlar 50 liraya kadar 100 liraya kadar teyp kasetleri var. Burada çalıyor bak şu şekilde. Gelelim benim tezgahın başına. Bu şekilde.
Evet, çok güzel.
Böyle gemi çeşitlerimiz var. Ondan sonra cezaevi işlerimiz var. Şöyle plaklarımız var.
Plaklar kaç TL'den başlıyor acaba?
Plaklar 50 TL'den başlar. Durumuna göre değişir. Şöyle mini kandilimiz var bak.
Evet, kandil var.
Zor, nadir görülen bir kandildir bu.
Bu ürünün fiyatı nedir?
Bu ürünümüzün fiyatı şu anda 1000 TL, 750 TL'ye kadar verebiliriz.
Anladım. Gelen müşterilere bir yardımcı oluyorsunuz fiyat konusunda.
Tabii ki yardımcı olunur her türlü.
Anladım.
Peki antika pazarı ile alakalı buradan halkımıza iletmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Valla halkımızı bekliyoruz.
Davet açısından.
İlla ki almak önemli değil yani. Gelsinler, görsünler.
Gezmek, tarihi tanımak.
Hiç olmazsa bizim amacımız küçük çocuklarını getirsinler ki eskileri tanısınlar, bilsinler. Çocuk bir 30-40 yaşına geldiğinde bu kaseti gördüğünde ya bu neci demesin. Ha, bunu babam bana zamanında göstermişti. Gitmiştik. Bundan bizde de vardı diyebilsinler.
Konya'dan geliyorum. Ahmet Gökalp ismim. Teneke arabalarımız el yapımıdır. Yurt dışından geliyor tamamen. 450'den başlıyor. 800 liraya kadar fiyat aralığı var. Motorlar keza öyle 450-500. Plaklarımız yeni dönem. Eski dönem taş plaklar mevcut. Eski plakçalarımız var. 150 senelik Osmanlı seccade var orada örneğin. Bir 100 senelik Osmanlı dibeğimiz var. Avrupa fincan gruplarımız var. Avrupa bastonlar var. Gaz ocakları, eskiye dair gaz ocakları bu şekilde. Yurt dışından gelmiş hipopotam dişi tesbihler var. Usta işi damla kehribarlarımız var. Çeşitlerimiz bu şekilde. Ürünlerimizin hepsi tamamen eskidir. Antikadır, yeni üretim yoktur. Bir teneke arabalar el yapımı olduğu için yeni üretim, diğerleri tamamen eskidir. 1500 lira onun fiyatı. Osmanlı dibeği sordular örneğin. 1500 liradır fiyatı. Eskiye dair bulabildiğimizi getiriyoruz artık. Halkla, daha doğrusu yeni nesil görüyor çoğu malzemeleri, hiç görmedikleri. Hayret verici durum, 50 yaşı aşanlar da görmediklerini söylüyor. Onlara da biz çok enteresan karşıladık. Her ayın 3. pazarı Karaman'dayız. İkinci pazarda Konya Meram Melikşah'ta yapıyoruz biz bu işi. Tamamen hobi amaçlı ek işimiz bu bizim. Farklı işle uğraşıyoruz. Bunu hobi amaçlı alıyoruz, satıyoruz. Koleksiyonlarımız var, Osmanlılar olsun. Bu şekilde halkla birleştirmeyi istiyoruz. Nasip kısmet artık.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Her ayın 3. haftası Karamanlı hemşerilerimizi bekliyoruz buraya. Ellerinde değerlendirmek istedikleri ürünleri de alırız eskiye dair. Yeni züccaciye tarzıdır işte, seri üretimlere bakmıyoruz zaten. Halkımızı bekliyoruz buraya.
İşte benimki de durur. Getirdim satacağım. Yeter gayri.
Tüfek şeyi kapıdır o.
Alalım.
Yok ondan ha.
Ben Medeni Yavuz Aslan, Karaman'ın Sesi Gazetesi Radyo Televizyonu'nun sahibiyim, kurucusuyum. Burada kurulan antika pazarına geldim. Her şey mevcut. Karaman halkının gelip bir görmesi, destek vermesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben Konya esnaflarından Mesut Altun. Karaman'a buraya pazara her pazar geliriz. Yani pazarlara geliriz. Tek pazar buranın pazarı. Bunlar Osmanlı para kesesi. İpek bunlar. Şunlar normal şeyler. İpek değil bunlar. Şunlar ipek. Eski para kesesi. Bunlar yabancı menşeli böyle dikiş kutusu seti. Bu da not defteri. Bunlar eski ürünler. Burada saatimiz var. Payton kornamız var. Eski olan. Eski bir aynamız var. Telgari takonyamız var. Halı kirkitlerimiz var. Arşınımız var. Eski olan. Orada kahve değmenlerimiz var. Dikiş kutu makinemiz var. Eski. İşte böyle gaz ocaklarımız, lambalarımız.
Fiyatlar hakkında bilgi verir misiniz?
Abi fiyatlarımız bunlar 3000 lira. 350 lira para keseleri, Osmanlı para keseleri tanesi. Bunlar Avrupa menşeli, üstündekiler biraz önce söylemeyi unuttum. Bunlar altın işlemeli. Düşük ayarda altın var. Zedef çakmalar var bunun. Böyle işte. Aşağıda tespitlerimiz var. Tespitlerimiz de bağlı. Burada ağızlığımız var.
Fiyatları nedir acaba? Özellikleri ve fiyatları. Bu ağızlık.
Bu ağızlık eski bu. Uç tarafı düşük ayarlı altın. Herhalde 14 ayar olması lazım. Yani sarraf olmadığımız için bize söyleneni söylüyoruz. Burada bir tane saatimiz var. Bunun fiyatı 2000 lira. Burada bir tane saatimiz var. Bu da 14 ayar gümüş kaplama. Buna da 8000 lira diyoruz. Tespitlerimiz bu ateş renk değiştiriyor. Normalde baktığında kahverengi gözükür. Işığa Yansımasıyla maviye geçer. Üstünde bin ayar gümüş çakması var. Abi bu dikiş makinesi elle döner. Yani buna elektrikli motor takamazsın. Ayakla çevrilmez bu elle. Bunun
Çantası da var sanırsam şöyle görmüş olduğunuz üzere.
çantası da var.
Bu şekilde.
Şöyle söyleyeyim, çantasını da gösterelim.
Çantası da bu şekilde. Çantasının görünüşü bile yetiyor yani.
He, çantasının görünüşü bile yetiyor. Çantasında kilitlersin, elinde böyle şey gibi alır gidersin. Sana diyeyim bir çanta gibi, bir valiz gibi, bavul gibi. Onu da gösterelim.
Oo, kilidi de var.
Kilidi sonradan yapılmış da o böyle alır gidersin.
Olsun, güzel. Orijinal bir ürün gerçekten.
Seyahate bir yere giderken veya eskiden kıymetliydi ya, çocuklar oynamasın da kilitleyebilirlerdi de yani.
Evet.
Dikiş makinesine çocuklar meraklı ya.
Ondan dolayı bir kilit koymuşlar.
Ha, böyle kilit veya bir yere giderken götürmek amaçlı da olabilir.
Şurada da işlemelerini görüyoruz.
Tabii. Evet.
Bayağı güzel işlemler var.
Singer'in.
Merhaba, ben Özgür Yıldız. Emekli bankacıyım. İşte bankacılıkta döneminde biriktirdiğim ağırlıklı olarak ben Cumhuriyet dönemi hatıra para koleksiyonu yapıyorum. Ama aynı zamanda işte kağıt para, kumbara benzeri şeyler de biriktiriyorum fırsat buldukça. Bu pazara da kurulduğundan beri her pazar gelmeye çalışıyorum. Karaman'da her ayın 3. pazarı koleksiyonerler, antikacılar pazarı kuruluyor. Ben de mümkün olduğunca gelmeye çalışıyorum her pazara. İşte burada arkadaşlıklar ediniyoruz, dostluklar ediniyoruz. <laughs> Esnaflığın gereği her pazara gelmeye çalışıyoruz. Hava koşulları müsait olmayınca biraz pazar sakin oluyor ama hava koşulları iyi olduğunda katılım da iyi. Yani her zaman bekliyoruz Karamanları her ayın 3. pazarı bu sahaya, alana.
Satışlar nasıl? Ürünler hakkında, fiyatlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Yani bu Cumhuriyet dönemi hatıra para dediğim paralar yaklaşık 30 gram, 20 gram gümüşle yapılan paralar. O yüzden biraz fiyatlı hatıra paralar 400 lira, 500 lira, 600 lira paranın koleksiyon değerine göre. Ama Cumhuriyet dönemi 1970'ten bugüne basılan kağıt paraları da getiriyorum. Onların tanesi 20-30 lira arasında satılıyor. İşte bankaların eskiden verdiği metal kumbaralardan getiriyorum pazara. Onlar da nadir bulunmasına, çok bulunmasına göre 100 lira, 150 lira arası gibi bir fiyatla satılıyor ortalama. Onun dışında işte banka maskotları, bankacı olunca emekli bankacı ben ağırlıklı o konuda bir koleksiyon yaptım.
Fırsat buldukça işte kendim de pazarlara gidiyorum. Yeni ürün temin etmek için, hem de seviyorum yani. Sonra da işte burada arkadaşlarla paylaşıyorum.
Peki çok teşekkürler. Başka demek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim. Dediğim gibi Karamanlı hemşerilerimizi bekliyoruz bu pazara.
Yok, cebine o kadar para kalmadı. 1500'de geçen sene
Burada da az var. Görmedim. Sırada geldik oluyor.
Ben Ahmet Yavuz Aslan. Pazarda kurduk, antika pazarına geldik. Ürünlerimiz bunlar abi.
Fiyatlar kaç liradan başlıyor?
Fiyatları 300'den 400'den başlıyor abi işte. Değişiyor güğümüne göre, şeyine göre, malzemesine göre değişiyor.
En çok ilgi gören ürün hangisi acaba?
Vallahi en çok ilgi gören bu işleme türü abi, Osmanlı türü, mühürlü olanlar falan işte.
Bunlar ıbrık oluyor değil mi?
Yani bunlar ıbrık güğüm abi işte. Osmanlı dönemine ait güğümler, ıbrıklar.
Ne kadar bunlar?
Değişiyor abi fiyatları. 600'den başlıyor, 700'den başlıyor işte. Çıkıyor.
Çok iyi.
1000 liraya kadar çıkıyor işte.
Merhaba, ben Adem Kutlar. Normal semt pazarlarında pazarcıyım. Ama bu gümrük antika ile alakalı da meraklarımız olduğu için tezgah açıyoruz. Karaman halkımızı da bekliyoruz inşallah pazarlarımıza. Yani Karaman için aslında güzel bir şey ya. Bir sosyal ortam vaat ediyor. Ama pazarımız biraz daha sapa olduğu için çarşı merkezde falan özellikle belediye başkanımız Sayın Savaş Kalaycı'ya bu konuda ricada bulunuyoruz. Çarşı merkezine yakın bir yerlerde olursa en azından herkese hitap eden bir pazar olabilir diye düşünüyoruz ama takdir artık başkanımızın.
Ulaşım.
Teşekkür ediyoruz.
Satışlar nasıl? En çok hangi ürünler ilgi görüyor?
Ya şu an görsel ürünler daha çok ilgi görüyor, daha çok alaka görüyor. Yani antikadan daha çok, yani biraz daha görselliğe hitap eden ürünler biraz daha ilgi alaka görüyor kardeşim.
Başka demek istediğiniz şey var mı abi?
Abi teşekkürler. Bütün Karaman halkını bekliyoruz. İnşallah şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarımızın hepsi burada. Teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. İyi günler. Antika pazarında ben de antikacıyım. Bu hafta Taşkale'de benim büfem var. Oraya daha çok yerli ve yabancı turist geldiği için orayı tercih ediyorum. Burası çok uzak. Aktekke Meydanı'nda falan olsa daha güzel olur, yakın olur, daha çok müşteri olur, tanıtım olur.
Değerlerimize sahip çıkalım. Burası çok güzel tarihi eserlerle dolu. Yani tarihi eser derken geçmişe gidiyoruz, maziye gidiyoruz. Atalarımızın yaptıkları işçiliğe şey yapıyoruz, değer veriyoruz. Öyle bazı değer bilenler gelip buradan alıyorlar. Çok da sağlam oluyor eskiler. Görsel olarak da evimizde, iş yerimizde bir evimizin köşesine veya dükkanımızın köşesine anı olarak katabiliyoruz. Dekorasyon amaçlı çok güzel oluyor. Ayağınıza sağlık. Başka diyeceğim, İnşallah başka bir pazarda ben de burada benim halı ve kilim üzerine, el dokuma halı üzerine kök boyası olarak Taşkale'ye de beklerim. İnşallah haftaya da görüşmek umuduyla veya öbür hafta her ayın 3. haftasında oluyor. Buraya gelmeye çalışacağım inşallah. Teşekkür ediyorum. Karaman halkını bekliyoruz her zaman. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Duydun mu? Yatacak yer vereceğim orada büyük mandaya. Adam bulamayım yani. Adam bulsam işte.
Bütün Karaman'ı bekliyoruz inşallah.
Selamünaleyküm. Mücahit Özdemir. Karaman doğumluyum. Karaman Antikacılar ve Koleksiyoncular Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda Karaman'da Sarraflar Sokağı'nda tesbih, gümüş, antika üzerine bir iş yerimiz var. Asıl mesleğimiz, el işçiliğimiz tesbih ustalığı yönünde. Elhamdülillah bu işi tespihle alakalı ve antika ile alakalı ilk sevdamız İstanbul yıllarında eğitim dönemimizde başlayıp bu sevdayı Karaman'a taşıyıp böyle güzel organizasyonları yapmayı Rabbim bizlere nasip etti. Bizler de şu anda burada 8.sini düzenlediğimiz antika pazarımızı şu anda yine çarşamba pazarında gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmalarla alakalı tabii ki de yerel haber siteleri olsun, billboardlar olsun elimizden geldiğince çok fazla yatırım yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki ilk zamanlar olduğu için bunlar daha iyi günlerin habercisi olduğuna inanıyoruz. Çünkü Karaman yeni yeni tanıyor, yeni yeni haberleri olan kardeşlerimiz, hemşerilerimiz var. O yüzden biz bunlarla alakalı elimizden geleni yapıp hatta nasip olursa Karaman merkezdeki en işlek bölgelerimizden birine de burayı taşımayı düşünüyoruz. Bu konularla alakalı belediyemiz ve valiliğimizle görüşmelerimiz devam edecek. Karaman halkına da müjdeli haberleri duyuracağımızı buradan belirtir. Tüm Karaman halkını bir dahaki dönem her ayın 3. haftası yaptığımız antika pazarlarına davet ediyoruz. Selam ederiz. Sağ olun. Oraya her gelip antika ürünü yatırım yapabilirsiniz. Ben
Merhaba. Konya'dan geldik Karaman Antika Pazarı'na. İsmim Sabrican. Antika işiyle uğraşıyoruz. Bu işi çok seviyoruz. Porselenlerimiz var, dönem ince. Fiyatlarımız 450 lira civarında. Şöyle şu şekilde Japon gruplarımız var. Şöyle duvar tabaklarımız var. Bakır üzeri ürünlerimiz var. Şu şekilde Osmanlı ürünlerimiz var. Plak çalarlarımız var. Eski çevirmeli telefonlarımız var. Şöyle dönem emayelerimiz var.